Deneyelim.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Daha yolun başındasın, <laughs> değişirsin diyorlar. Oysa ona çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Ya bir opera söyledik, ciddileştiniz. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem.
Bakın hayatta bazen neyi pas geçiyoruz biliyor musunuz? Ben 4 kez pas geçtim. İlişkilerde bazen çok kolay, bazen de çok zor geçebiliyor hayat. Ama bakın şu dörtlüyü dinlerseniz ya da beraber söylerseniz ve algılarsanız aslında bu işin o kadar kolay olduğunu göreceksiniz ki. Şimdi izninizle herkes yanında sevdiği insanın, kardeşi, sevgilisi, kocası, neyse bir el ele tutuşabilir mi?
Sevgi böceği olduk herkes.
Bakın neyi pas geçiyoruz. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını, değişmeden bir olmak. Neymiş? Hayatta en zor olan öğrendik mi? Yok, bir insanı tanımak. Biz öğrenmeyiz. Kabul etmek huylarını, değişmeden bir olmak. Bari beraber söyleyelim. Sevgi anlaşmak değildir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sona az kaldı. Bugün tabii ki